Dostlar merhaba. Bugün İtalyanca Konuşma Kulübü'nün beşinci bölümündeyiz. beşinci bölümde size İtalyanca renkleri, haftanın günlerini ve numaraları efendim söyleyeceğim. Dikkatli bir şekilde dinleyelim efendim. İtalyanca renklerden başlıyorum. Bianco, beyaz. Nero, siyah. Rosso, kırmızı. Blu, koyu mavi ya da lacivert. Azzurro, azzurro açık mavi, gök mavisi. Blue ve, ve azzurro biraz karıştırılıyor. Blue deyince aklınıza böyle lacivert gelsin. Azzurro deyince gökyüzüne bakın, açık mavi gelsin. Giallo sarı, verde yeşil, arancione turuncu, grigio gri, marrone kahverengi, rosa pembe. Ben bunlarla alakalı birkaç tane böyle güzel e, örnekler de sundum arkasına. Bu işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Pane ekmek demek, bianco beyaz demek, pane bianco beyaz ekmek. Gatto kedi, nero siyah, gatto nero siyah kedi. Mela elma demek, rossa kırmızı, mela rossa kırmızı elma. Cielo gökyüzü demek, azzurro gökyüzü mavisi demek. Cielo azzurro da gökyüzü mavisi bir gökyüzü anlamı çıkıyor. Fiore çiçek demek, giallo sarı demek, fiore giallo sarı çiçek. Erba çimen demek, verde yeşil demek, erba verde yeşil çimen demek. Borsa rosa, borsa çanta demek, rosa pembe demek, borsa rosa pembe çanta. Cane grigio, cane köpek demek, grigio gri demek, cane grigio gri köpek demek. Tavolo marrone kahverengi masa demek. Zaino arancione turuncu sırt çantası demek. Vino rosso kırmızı şarap demek. Latte bianco beyaz süt demek. Caffè nero siyah kahve demek. Penna blu mavi kalem demek. Sole giallo sarı güneş demek. Macchina verde yeşil araba demek. Vestito rosa pembe elbise. Uccello grigio gri kuş. Cioccolato marrone kahverengi çikolata. Pesce arancione turuncu balık. Son bir kez daha renkleri tekrarlayacağım. Ardından haftanın günlerine geçiyorum değerli dinleyen arkadaşlar. Bianco beyaz, nero siyah, rosso kırmızı, blu koyu mavi, lacivert, azzurro açık mavi, gökyüzü, giallo sarı, verde yeşil, arancione turuncu, grigio gri, marrone kahverengi, rosa pembe.
Bu arada beni dinleyen arkadaşlar, beni Seyfeddin Erisen olarak birçok yerde bulabilirsiniz. Bulduğunuz yerde bana mesaj gönderin. Size e, İtalyanca tanışma kitapçığı altında yapmış olduğum, güzel hazırladığım güzel bir P D F var. Onu gönderebilirim. Sırada haftanın günleri. I giorni della settimana. Haftanın günleri. Başlayalım efendim. Lunedì, pazartesi. Martedì, salı. Mercoledì, çarşamba. Giovedì, perşembe. Venerdì, cuma. Sabato, cumartesi. Domenica, pazar. Lunedì pazartesi, martedì salı, mercoledì çarşamba, giovedì perşembe, venerdì cuma, sabato cumartesi, domenica pazar. Haydi ayları da söyleyelim efendim. I mesi, aylar. Gennaio, Ocak, Febbraio, Şubat, Marzo, Mart, Aprile, Nisan, Maggio, Mayıs, Giugno, Haziran, Luglio, Temmuz, Agosto, Ağustos, Settembre, Eylül, Ottobre, Ekim, Novembre, Kasım, Dicembre, Aralık. Hadi geldik o zaman mevsimler de söyleyelim. Le stagioni derler. Mevsimler. Le stagioni ayrıca bu arada yeri geldi söyleyelim. Netflix'te falan görürseniz e, sezon da demektir. Hani birinci sezon, ikinci sezon, stagioni şeklinde efendim. Primavera, bahar. Primavera, bahar. Estate, yaz. Estate, yaz. Autunno, sonbahar. Inverno, kış. Autunno, sonbahar. Inverno, kış. O zaman şöyle bir tekrar edelim. Primavera, bahar. Estate, yaz. Autunno, sonbahar. Inverno, kış. Oggi, bugün. Domani, yarın. Ieri, dün. Dopodomani, yarından sonraki gün. L'altro ieri, evvelsi gün. Questa settimana, bu hafta. Bunlar da bonus olsun efendim. Geldik sayılara. Sayılara geldik. I numeri. Efendim sayılar çok kolay. Sayıları yerseniz nerede olursanız olun işinize çok yarar. Benden size tavsiye. Hiçbir zaman hiçbir diyaloğu kaçırmazsınız. Ama bir kere öğrenin, bir kere öğrenin, güzel öğrenin.
I numeri. Zero, sıfır, uno, bir, due, iki, tre, üç, quattro, dört, cinque, beş, sei, altı, sette, yedi, otto, sekiz, nove, dokuz, dieci, on, undici, on bir, dodici, on iki, tredici, on üç, quattordici, on dört, quindici, on beş, sedici, on altı, diciassette, on yedi, diciotto, on sekiz, diciannove, on dokuz, venti, yirmi. Bir daha sıfırdan alalım. Zero, sıfır, uno, bir, due, iki, tre, üç, quattro, dört, cinque, beş, sei, altı, sette, yedi, otto, sekiz, nove, dokuz, dieci, on, undici, on bir, dodici, on iki, tredici, on üç, quattordici, on dört, quindici, on beş, sedici, on altı, diciassette, on yedi, diciotto, on sekiz, diciannove, on dokuz, venti, yirmi. Evet değerli dostlar, bugün İtalyanca renkler, haftanın günleri, aylar, mevsimler ve numarayı, numaraları, sayıları size paylaştım. Umarım bu işinize yarar. Herkese güzel bir gün diliyorum.